Şehir içi Mehmet. Abi şehir içi kullanma bağlı ya. Şehir içi kullanma bağlı. Tatilde misin Özgür? Yok abi. <laughs> Pazar tatili. Aleyküm selam. Mahmut, Emrah. Erzurum'dan hoş geldin abim. İyi akşamlar. Takılan şamandıra üzerinde sensör takılı olur mu? Yoksa e, o da ayrı mı alınır? Şimdi şamandıra sensörü bazen üzerinde olmuyor abi. Sensörü üzerine takarsınız. Yani sensör uyumu çok önemli. Sensör de üzerinde olur yani. Saçlar güzel olmuş Erkan. Eyvallah abi. İstanbul. İstanbul'dan çok selamlar. Yılmaz Akuş. Aleyküm selam abim. Şanlıurfa'dan Abdurrazzak Ravi. Aleyküm selam. Mesut saçlar durumu. Abi gördüğün gibi normal şu anda. Sıkıntı yok. Bekleyeceğiz daha. Acele etmeyelim. Bekleyeceğiz daha. Usta efendim efendim. Aleyküm selam Eyüp. Aleyküm selam abi. Finlandiya'dan selamlar. Usta Nurullah Yüksek. Da aleyküm selam abi, bizden de selamlar. Selamünaleyküm Usta. Bir soru var. B M beş yirmi L P G'de sıcakken tekliyor ya da frene bastığım zaman stop ediyor sıcakken. Tekleme abi, on bir beyin sıcaklığına bakar mısın? Sıcakken bak beyin ısınıyor mu acaba? Getirsem ayar yapar mısın? G F, G F bende yok abi. G F bende yok. Aleyküm selam. Abi merhaba, hafta içi. Müsait misin yoksa randevu al. Abi sadece L P G iş yapıyoruz ama hani e, uzak yerden gelecekseniz eğer e, gelmeden arayın abim ya. Randevulu montajlarımı yapıyorum. Araya e, iş geldi mi yani sıkışıyoruz. Eyüp abi Mardin. İzmir'den Mardin'e selamlar sevgiler. Mahmut Bektaş aleykümselam. Alanya'dan Ford Escort benzine geçmiyor nedendir? Abi benzine geçmemesi benzin sistemine bakılması lazım bu. Benzin pompası olabilir yani. Usta altı ay önce oksijen sensör bobin değiştik. Dün motor az aşağı yandı. Bugün söndü. Neden olabilir? Muhammed abinin geçici hata vermiştir. Yani yakıttan kaynaklı da olabilir. Koyduğunuz yakıttan kaynaklı da olabilir. Kalıcı bir hataysa bilgisayara taktığınızda belli olur. Tamirci Uğur İzmir'den selam. Aleyküm selam. Bizden de selamlar abi. Otomatik vites Fiorino alınır mı?
<clears throat> Abi araç bir ve üç viteste neden zor geçer? Abi e, vites geçişleri zor geçiş. Bu nelerden yapar? Vites halatlarında eğer sıkışma boşluk varsa e, şanzımandan yapma ihtimali olur. Bir de bazen şöyle durumlar oluyor. Bu motor şanzıman kulakları tam bıraktığı zaman da geçişleri etkileyebiliyor. Onu bir mekanikçi yerinde bakarsa sağlıklı olur abi. Abi hayırlı yayınlar. <clears throat> Dedik, mesaj kaçtı. Laguna bir rolanti durmuyor araç. Laguna bir rolanti durmuyor araç, yardımcı olur musun? Abi rolanti'de durmaması rolanti müşürü yapar, boğaz kelebeği yapar, e, emme manifoldu hava alırsa yapar. Bir mekanikçi yerinde baksın abim. Kontak kapattıktan sonra fanın uzun süre çalışması normal mi? on dakika ortalama. Yani çalışması normal ama on dakika biraz fazla gibi. Bunun bir fan müşürüne bakın. Geçen bir tane paylaşmıştım. Fan müşürünü radyatörden sökmüştüler. Tamam mı? Araya bir tane hortum yapmıştı. E, radyatör dışına bağlamışlar. O radyatör dışı olduğu zaman da fan soğutmuyor radyatörü. Şey, o fan müşürünü soğutmuyor. Radyatör suyunu soğutuyor ama müşür dışarıda olduğu için müşürü soğutmuyor. E, soğutmadığı zaman da devreden çıkmıyor. Yani kolay kolay devreden çıkmıyor. Öyle durumlar da olabiliyor. Aleyküm selam Murat Güzel abi. Mersin. Selam aleyküm İDRİS Usta. Fiorino var. Cizre'ye geçeceğim. Uğrasam tamir yapar mısınız? Gelsem. Abim tamir işi bende yok. Sadece L P G. Sadece L P G. İDRİS Usta hayırlı akşamlar. Manisa Salihli'den Murat Gürsoy. İyi akşamlar abim. Kıbrıs'tan selamlar abim. Habib Tasarım. Aleyküm selam. Aleyküm selam abim. Surşan selamlar İdris Usta. Bir mesaj gitti. Niye mesajlarımızı okumuyorsunuz? Selam, sizleri seviyoruz. Derviş Çelik abim. Abim <clears throat> mesajları okuyorum da üç yerden mesaj geliyor. O yüzden biraz mesajlar fazla oluyor. Kayseri'den selam usta. Erciyes beklerim Hasan abim. Erciyes. Ee, Zincirlidere. Askerlik yaptık.
Aleyküm selam. Egzozda patlatma ateşleme sistemine baktırın abim. Ateşleme sistemi. Dayı çok yorgun görünüyorsun. Hayat yoruyor abi. Kayseri aleyküm selam Ömer abim. Sana bir kafa mesajı <laughs> yapsalar <laughs> bir süre uyursun.
Baba. Baba. Bak.
Ne getirdin? Gel bakayım.
Oyuncak.
Oyuncak. Getir bakayım neymiş oyuncakların.
Oyuncak.
Ha. <laughs>
Top.
Al ha burada oyna kendine. Koy oraya. Hadi.
Bu.
Heh oraya.
Bu. Bu. Bu.
Evet. <clears throat>
Bu. Bu.
Ne kızım?
Bu.
Tamam buraya koy buraya. Ha orada oyna.
Bu. Bu. Bu baba.
Tamam. Tamam orada. Aleyküm selam. Aleyküm selam abi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Benim direksiyon ve A B S ışığı yandı İdris Usta. Şimdi neydendir? Fren üstündeki soketi çıkarttım. Düzeldi. Tekrar yapar mı? Fren üzerindeki soketi çıkarttım. Orada bir şey mi var acaba? Kablolarda bir kısa devre bir şey mi var abi? Onu bir baktır istersen. Merhabalar Alper Aydın. Doblo bir altı çekiş düşüklüğü ne yapmalıyım saygılarımla. Salih abi çekiş düşüklüğü ee, dizel sanırım. Bunu bir turboyu göster öncelikle. Dizelde çekiş düşüklüğü öncelikle turboya bakılması lazım abi. Ege kaç nozul olması lazım? Şimdi sistemden sisteme değişiyor abim. bir sekiz de e, yapan var. iki milim de yapan var. Yani sistemden sisteme değişebiliyor. Box üç kasalar. Abi vallahi şöyle e, araç tavsiyesi veremiyorum. Araç tavsiyesi yok. B R C beyni diyafram. Eğer e, gövdesi sağlamsa abi, gövdesi sağlamsa e, şey yaparsın, değiştirirsin olur.
Teşekkürler kardeşim, kolay gelsin. Salih abim sağ olasın. Selam usta, saç ektirdin galiba, açıyor mu? Ben de ektireceğim. Acıyor mu? Yani acı olarak uyuşturuyorlar zaten. Acı hissetmiyorsun abi. Acı yok diyebilirim yani. Çok ufak sinek ısırıkları gibi önce uyuşturuyorlar. Ondan sonrası zaten acı yok. Tiguan hangisi? bir dört T S I motor. Bunlara Prince U S I üç. Prince U S I üç abi. Ali Taş, Ali Ataş. Tavsiye etmediğin var mı? <laughs> Abi ben Doblo. Fiyat var. Araç siyah duman neden atar? E G R valfı ve yakıt enjektörleri. Bunlar siyah duman yaptırır abi. Abi eksantrik sensörü nedir? Eksantrik, eksantrik sensörü. Küçük bir sensördür abi. Eksantrik mili oluyor. O eksantrik milinin dönüşünü okuyor. Sensör olur. Şöyle küçük bir sensör. Eksantrik milinin dönüşünü okuyor. Merhaba, benim arabam önü açık oynuyor Dacia. Önü çok oynuyor. Alt takımlarına bakacaksınız. Çok oynuyorsa alt takımlarına bakacaksınız. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ford Focus bir arıza lambası devamlı yanıyor. Silin, sildiriyorum. beş yüz metre sonra tekrar yanıyor. Oksijen sensör diyorlar. Tavsiye nedir? Ee, üzerinde L P G sistemi varsa öncelikle benzini al. Benzinde kullan. Bak önce hatayı sil. Hatayı silince benzini al. Benzinde de kullan. Benzinde de yakarsa ve oksijen sensör hatası verirse oksijen sensörünü söktüreceksin abi. Ya temizliği ya değişimi. Ee, ateşleme sistemi ateşleme sistemi zayıfladığı zaman da bunu yapabilir. Bir de eksantrik sensör nedir? Benim arızalıydı. Mehmet söyledim ya, eksantrik konum sensörü küçük bir tane sensördür. Motorun üst tarafında eksentrik mili olur. Ee, onun üzerinde takılı. O eksentrik milinin dönüşünü okuyor. Usta İrfan. İyi pazarlar, sağ olasın abim, teşekkürler. Ee, Metin Çelik abim, eyvallah. Benim arabam Dacia önü çok oynuyor, onu okudum. Hatay Yayla Dağı selam. Ee, araç kum, kumda hafif kayar gibi oldu. Sonrası yağ lambası yanıyor. An iki aydır kullanıyoruz. Bir sıkıntı yok. Sorun nedir? L P G sistemi araçta mevcut.
Abi iki aydır düzelmiş. O anda kumdaymış gibi kaymış. Bir şey diyemem ki ona. Aleyküm selam. İDRİS Usta senden bir tane İstanbul'da yok. Yakından takip ediyorum. Çok faydan oluyor. Buradaki ustalar bizi aldatıyor. Dürüst usta bulmak çok zor. Allah senin gibi ustaların eksikliğini vermesin. Allah razı olsun, sağ olasın abim. Ustam araç iki bin Nissan klima açınca araba stop ediyor ışıklarda durduğum zaman. Boğaz kelebeği rolanti müşürüne bir baktır abim. Rolantiyi dengelemesi lazım. Klimayı açınca klima motora yük veriyor. Ustam yağ maksimumda zarar olur mu motora? Yani yağ seviyesi iki tane kertik oluyor ya genelde üst kertiğe kadar en fazla. Onu geçerse zararı şöyle, e, motorda yavaş yavaş terleme yapar. Fazlasını aldırırsanız iyi olur. Tamircilerde e, şey var, vakum. Yağ çubuğundan vakumlayarak fazla yağı çekebiliyor. Yani yağ seviyesi seviyesinde olmalıdır abi. Abi niye randıman vermiyor? İvis. Aleyküm selam. Usta Toyota Corolla var, marşa basıyorum çalışmıyor. Abi çalışmaması yani ya ateşleme vermiyor ya yakıt vermiyor, ona bakılması lazım. Immobilizer sistemi de olabilir artık. Bakılması lazım. Güzel memleketimin güzel insanı, Allah daim seninle olsun. Abim İsmail abim çok sağ ol, teşekkürler abim. Usta Toyota Corolla. Kuryer egzoza patlatma var. Neden acaba? Egzoza patlatma. Bu benzini mi abi? Onların benzinleri de çıkmıştı. Abi Golf beş benzine atıyor. Böylece kimse bakmıyor. Adana'da ne yapmam lazım? Yani üzerinde B R C varsa mecbur B R C bayisine gitmen gerekiyor. Benzine atma sebebi bu basınç sensörü de olabilir. Keçilerden birisi açmıyor da olabilir. Yani bir hata veriyor ki kendini benzine atıyor.
Bunun bir B R C'ci bilgisayara bağlaması lazım. Aleyküm selam arkadaşlar. Aleyküm selam. Mesajını okuyamadıklarım bir sürü oluyor. Hoş geldiniz.
Anne.
Abi araba tüpte geç çalışıyor. Tüpte geç çalışması birkaç kere paylaşım yaptım. Ee, tüpün özellikle tüpün regülatörü, regülatörü emiş hortumundan gaz sızıntısı yaptığı zaman manifolda orada bir yakıt birikimi oluyor. İlk çalıştırmada da araç benzinde çalıştığı için ve içinde e, gaz birikimi olduğu için ilk marşa geç alma yapabiliyor. Yani regülatörün o ince kalem gibi ince bir hortumu var. Oradan gazı manifolda veriyorsa boğar motoru, ilk çalıştırmada geç çalışabilir abi. Aleyküm selam, aleyküm selam. Dayı, dayı oku şunu, oku şunu. Neymiş? O bozok. Nerede mesajın? Mesajını görmüyorum ki. Abi doğum günümde Sara doğum günüm kutlu olsun der misin? İyi ki doğdun Sara. Doğum günün kutlu olsun. Aleyküm selam, aleyküm selam. Atker karbüratörü regülatör yeni aldım. Ayar gerekli mi? Karbüratörü regülatör takıldıktan e, bir hafta on gün sonra tekrar bir ayarını kontrol ettirsen iyi olur. Çünkü sıfır regülatör taktığınızda ayar yapıldığında regülatör yeni olduğu için diyaframları alışıyor. Beyin alışıyor, yerine oturuyor. İkinci bir kontrol olsa daha sağlıklı olur abi. Bazen de ayardan düşmüyor. O da var yani. Aleyküm selam.
Ben İsmail var mıydı?
Metan iki birinci fıtratten tekleme yapıyor. Neden? Megan iki birinci teste mi abi? Mesaj yanlış yazılmış. Distribütörde sorun olur mu? Hangi araç? Günay bal yorumu okur musun?
İDRİS Usta merhaba, iki bin sekiz iki bin on yedi model direksiyon çevirince alttan gacur gucur ses geliyor genelde yokuşta. Ee, o sesi direksiyonu çevirince ses yapıyorsa bak, e, amarsör kepleri, amarsör kepleri bir, bir de askı rodu var, askı rod, Z rodları, o da yaptırabilir. Onun harici yani birebir bakılması lazım tam olarak. Ortalama fiyat ne kadar Sedat? İDRİS Usta bugün aradım, cevap vermedin.
Baba.
Emrah nereden iş yerini aradıysan iş yeri, iş yeri kapalı. Aleyküm selam. L P G haricinde diğer, diğer araçlar için de arıza bakım onarım yapıyor musunuz ustam? Onur abim. Sadece L P G. Sadece L P G. Bende tamir işi yok maalesef. Atilla Er Yılmaz yorumu okur musun? Atilla Er Yılmaz. Çok mesajlar geliyor da göremedim ki. Göremedim abim. Hı. Selamünaleyküm İDRİS Usta kanalını beğeniyle takip ediyorum. S- e, sayende çok şey öğrendim. Yakın olsa çayını içmeye gelirdim. Adana'dan selamlar Yılmaz Fıratlı. Aleyküm selam. Teşekkürler abim. Sağ olasın abi. Cepten mi? Emrah. Valla dikkat etmemişim. Cevapsız aramalar olabilir de.
Aynen.
Belki o saatte görmemişim. Aleyküm selam, aleyküm selam.
Ne araba?
Evet arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Hatta yayını kapatmam lazım. Hadi kendinize iyi bakın. Hepinize iyi pazarlar.
Pazar.
Görüşmek